Kolaçan ediyor.
Bir de çok akıllı ressam abi.
Çok akıllı ressam abim. Meryem gecenin 4'ü 5'i. 9 yılda 5 ülke. Meryem şüphelendi. Meryem anladı.
Son zamanlarda gençler arasında ateizmde bir artış var.
Sigma Beta'ya üstünlük kuruyor.
Sence bunun sebebi ne?
Öncelikle cevap vermem için ateizmin ne olduğunu bilmem lazım.
Yasaklanan Lipton reklamı. Lipton bahane, kafa şahane. Yürüyen Met.
İnanmamak oluyor dinlere.
İnanmamak oluyor. Mortal Kombat.
Şahmat Beta. Ölümüne savaşırım demek istemiş. Hepsi Scorpion yüzünden oldu. Bence de abi. Çok haklısın. Videoyu beğenip abone olanlar, siz de çok haklısınız. 4 boyutlu satranç oynuyor kral. Mortal Kombat. Tezgah. Sıradaki yasaklanacak uygulama belli oldu. En azından mikrofon uzatılınca konu hakkında hiçbir bilgisi olmayıp konuya hakimmiş gibi davrananlar gibi değil. Evet, konuya milisaniyesinde hakim oldu.
Daha sesini bu şekilde yükseltirsen bütün programı bırakırım. Benimle şahsi konuşmak zorunda kalırsın. Çünkü ben bir programcı değil, bir Ankaralıyım.
Hayır, Ankaralı olunca ne oluyormuş yani? Dev saçmalamışım. Ben ve arkamdaki 30 koruma.
Kızarım, yapma.
Ben de Kayseriliyim. Mantılaşırım. Antalyalıyım. Turizmleşiyorum. Vanlıyım. Kahvaltı olurum. Yapma. Siz de kendi yorumlarınızı ekleyip abone olmayı unutmayın. Ben de Azerbaycanlıyım. Azerbaycan'dan gelip seni
Ölmüş eşek kurttan korkmaz.
Ölmüş eşek Cahit'ten iyi oynamış. Satranç takımı bile Cahit'ten iyi oynamış.
Git.
Kovsan da gitmem. Anam beni sana adam olayım diye yolladı. Git, Güllü dayın seni adam edecek dedi.
Lan Memati bu bölümde gülüyor. Memati'nin güldüğünü gördüğüm tek sahne. Sakallar Cahit'ten iyi oynamış.
Allah kahretsin!
Tombalacının kudurması çok iyi. Tombalacının yumruğu Ester'in başı kadar mübarek. O bezada. Ester de fena değil ha.
Arkadaşlar bir avuç mintak alıyorsunuz böyle. Zemine yapıştırıyorsunuz.
Evet memur bey, bir ateş sesi geldi. Arabayı arkadan vurursanız airbag açmaz. Konunun arabayla ilgisi yok.
Az bir şey su. Sonra fırçalıyorsunuz. Fırçala, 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 fırçala böyle belası.
Videoda vuruş hissi var amk. Bagaj değişen. Arabada hasar kaydı oluştu AQ. Bagaj kapağı boyalı ama kesinlikle kaza sonucu değil. Arkada birisi AWP yedi AQ. Sonra da arabayı kaportacıya götürüyoruz. Arabayı fırça vurulmaz çizer diyeceğim de dayı zaten arabadan vazgeçmiş. Fluence. Hak ettiysem eyvallah. Siz de kendi yorumlarınızı ekleyip abone olmayı unutmayın. Ben de aynı şarkıyı söylerdim. Şarkı gayet net açıklamasını yapmış. Çok şey diyor ama anlayana. Ne diyor cidden? Bu gece Ali'nin annesine gül vereceğim diyor. Oyun istiyor abisi. Kameraman asla ölmez. Şarkıyı yeniden yazardım. Merhabalar, adım İbrahim Yılmaz.
Bu arada
Abla ayakta kalmayı nasıl başardın? Bir çarpsak motoru bize sokarlar. Evet abla, o araba. Kadınlar konuşmaya başlayınca kalan her şeyi unutuyor. Frene basmak için 4 iş günü zamanın vardı AQ. Polis çağırmaya gerek yok. Aranızda anlaşın.
Bilsem uzaklarda kim alır?
Gömlek zulmaya saygıdan cekete dönüştü abi.
Ya bu bunun mucidi bu.
Dayının gömleği 3 saniye sonra seçim kazanan cekete dönüşüyor. Şarkının efkarından gömlek cekete dönüştü. Winner gömleği. Dayı gömlekle oynamaya başladı, ceketle devam etti. Başlarım terapisine. Şu ortamda bir saat yeter baba. Bilsen o gömlek cekete nasıl dönüyor. Ayakkabı yok mu, bana mı öyle geliyor? Siz de kendi yorumlarınızı ekleyip abone olmayı unutmayın. Gülden börtü böcek, gülden kara sinek. İyi ki yengemin internetiydi. Yapma çocuğum. Gülden kara böceğin yorumunun videodan daha çok like alması. Şifreni unut artık. Benim keşfet sakattır. Melih, kötü yorumlara aldırış et kardeşim. O kadar dalga geçmişiz ki yorum kısmını açınca emojilerde Yunan bayrağı çıkıyor. Kurtar onu. Arka planda üzgün hamster müziği çalıyor. Lanet olsun, beni fark etti. Hamster ninja tekniği. Neden hamsterlar hep böyle ağlayacakmış gibi görünüyor? Ülkenin özeti. Kızlık çalma ustası. Koyduğu da geri düşüyor. Üstün başarı. Ekmek başına bir veya iki patates artışı görüyorum son zamanlarda. Patatesi ekmeğe sürüyor. Koksun yeter. İstese de fazla koyamıyor. Patates aromalı ekmek. Video çekiyorlar diye günlük sermaye de gitti amk. Siz de kendi yorumlarınızı ekleyip abone olmayı unutmayın. Çabuk yenilenler. Avengers. Yan sanayi X-Men. Wolverine'e yol verin. Marvel'dan spoiler verilmiş. Avenger 2 şimdi düğünlerde. Yol verin ve ekibi. Çekilmezler. Work yapan halk gerçek değil. Ama videoyu beğenen halk gerçek. Yenilebilirler. İskeletorlar. İskelet ordusu 3 iksir. Şarkının sözler beni derinden yaraladı. Sahneyi toplasan 50 kilo anca eder. İkimizin şarkısıydı. 9 sene oldu, hala dinliyorum. 40 kilonun üstünde olanlar konsere katılamaz. Konuşabilse neler söyleyecek de çok içten bir şarkı. Hüzünlendim şimdi. Gözlükle ot nedeniyle sahneleri karıştırmış. Bunlarda kronik dayak yetmezliği var. Allah'tan ama rüzgarlı değildi. Dayı bu ne al?
Kolay geldiniz. Aman.
Hoş geldin. Ben bir çorba alabilir miyim?
Ne?
Kolay geldiniz. Z kuşağı çalışırsa.
Bu su açılmış.
Ha, neyse şuna dökerim ben ya.
Yapıyor.
Ne yapayım mı?
Ne yapayım? Türklük piki. Sosyal ankastre ondan korkuyor artık.
Kart mı nakit mi sizin?
Gideyim mi?
Kalan için daha zor aslında ama.
Kart mı nakit mi?
Kasada alsam.
Gelin kasaya. Ben hep oradayım. 22 yıllık eğitim sistemi yönetmeliklerinin paralelinde bir diyalog. İki tane numune memleketin ayarlarıyla oynadınız AQ. Siz de kendi yorumlarınızı ekleyip abone olmayı unutmayın.
Çocuklar, yaramazlık mı yapıyordunuz? O zaman bunun ne anlama geldiğini biliyorsunuz.
My little kuzi, my kuzetenim.
My little kuzi, my kuzi, my
Ne oluyor burada?
Evet. Videoda bir sürü info var ama 70 tane subliminal mesaj aldım. Artık uyumam lazım. Gerçeğini unuttum.
Akar aşıkların gözünün yaşı.
Ben ne izledim? Yedik yine bir şeyler. Çok içten duygulandım. Ya sen nasıl bir ruh hastasısın birader? My Little Quiz nedir amk? Ben ne izledim? Hayır garip yani. Aşağı kaydırmak da istemedim. Başından sonuna detaylarla dolu bir başyapıt. Videoları beğenip de abone olmayan çok fazla kişi var. Bu yüzden siz de kendi yorumunuzu ekleyip abone olmayı unutmayın. Türkiye'nin özeti.
Aman aman aman. Aman.
Niye takla hatta akıyor onu anlamadım. Bir de bayıl istersen Feriha. Kral düşmeden önce motoru usulca yere bıraktı. Taklaya geldi aşkımız, her ikimiz de şaşkınız.
Baba nasıl gidiyorum?
Ben yavaş geliyorum be reis.
Bayır çıkıyorsun be baba.
Bayır çıkıyorum zaten.
Drama Queen. Bizim ülkemizde hata kabul etme olayı yok. Kesin Fenerli. Çarpsaydı nasıl olurdu acaba? Ama o adam hem suçlu hem güçlü. Alttan almasa boks maçı başlayacak.
Ya sıfır aldım.
İyi misin?
Bunu yiyenin aklını alıyoruz hocam.
Bunu yiyenin aklını alıyoruz değil de bunu yiyenin canını alıyoruz.
Şifa deposu. Şifa deposu.
Çamur kavurma. Bir yarım ekmek 5 damar tıkama garantili. Ömür kısaltan ekmek arası. Hindistan'a yakınlaştık iyice.
Bu ne kadar bu şekilde?
50 lira.
İnek eti. İthal ekmek. Aga bok kavurması mı yaptınız amk? Süper Mario'nun gizli tarifi. Hocam eşek eti mi kullanıyorsunuz? 50 lira ne ak? Siz de kendi yorumlarınızı ekleyip abone olmayı unutmayın. Kulaklıkla dinleyenlere saygı duruşu. Kışın marşa bastığında Tofaş'tan gelen kayış sesi. Hele kabilesine hoş geldiniz. Aşkım düğüne devam edin. Ben bir lavaboya gidip geliyorum. Abla ayaküstü bozuldu. Damat kararını sorguluyor şu an. Yenge baka girdi reis. Düzelir zamanla. Dert etme. Ağır bakımı gelmiş. Abi zorla tutuluyorsan işaret ver. Kabileyi çağırıyor kral. Dikkat et. Yarın gel ambulansta siren olarak işe başla.
Kahveden anlayan adam zaten Starbucks'a gitmez.
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii. Kendinden emin. Bir kelime biliyor, kahve yapabiliyor. Sinan Akçıl şarkısı gibi bir video.
Her şey ama birazcık ya. Şekerli ya. Ben genelde çekirdek kahve. Tabii. Yapıyorum. Bunun olumsuz tepkiler de alıyorsun. Tabii. Sen bilerek yapıyorsun onu.
Tabi tabinin kelime anlamını unuttum amk. 37 kere tabi dedi. Tabi'nin 50 tonu. Az konuşan, ağır erkek karizması deyince. Suriyeli kız benimle konuşmaya çalışırken uyguladığım tarife. Siz de kendi yorumlarınızı ekleyip abone olmayı unutmayın. Tır indirdim mübarek. Sonunda otobüsün kapısını açtı. Terminale yanaştı kaptan.
Karnım acıkınca böyle oluyor benim.
Sıçsaydın tosun daha iyiydi. Ablanıza bir porsiyon çocuk. Evet sayın yolcularımız. Otobüsümüz Esenler Otogarı'na yanaşmıştır.
İnsanlık halidir yani lütfen. Sanki siz yapmıyorsunuz. Hello Kitty'siniz sanki.
Minibüs gibi karı amk. Tam bir kadın özelliği. Yap, ağla, üste çık. 150 lira yaktı. Kadıköy Beşiktaş feribot yanaştı. 2000 model Doğan şanzımanı. Tıklayarak motorun radyatörüyle basınç seviyesini ayarlıyor. Bunu bütün Türk şoförleri bilir. Doğru olanı yapıyor. Siz de kendi yorumlarınızı ekleyip abone olmayı unutmayın.
Bugün 40 yılın tostçusu Yosun Büfe Mevlüt abinin yanındayız.
Mevlüt abimiz nefesiyle tosta aromasını ve kokusunu veriyor. Ekmek arası domates kabuğu. Ekmek arası iyi niyet. Aslan dayım tost değil illüzyon yapıyor. Hijyen %100. Bak kaşar mı var içinde acaba? Gerçekten yosun tatlı. 40 yılda anca A4 kağıdına yosun büfe yazmış. Emekliliği başlamış başçavuş rahatlığı. Bizimkiler olimpiyatlara tetikçi yollamış. Diğerleri 1000 tane mercek koymuş. Yusuf Dikeç abim yine koymuş. Gelmeden önce Kurtlar Vadisi izlemiş. Adam script kullanıyor. Eğer gerginken böyle davranıyorsa bu adam gerçekten bir tetikçidir. Türkiye bir suikastçisini gönderdi. Güney Kore ise K-pop idolünü gönderdi. İkisi de çok iyi. Ama pastanın tamamını Türk alıyor. Rakipleri. Bugün hayatımın en önemli günü. Bugün olimpiyat günü. Yusuf Dikeç. Bugün çarşamba.